İntermedya mı, Angustifolia mı? Merhaba sevgili lavanta dostları. Adım Uğurtan Karabey. dört yıldan beri doksan beş dönüm tarlada lavanta çiftçiliği yapıyorum. Aynı zamanda Angustifolia türünde fide üretimi ve satışını yapıyorum. Lavantanın hangi türünü dikmeliyim diye konu sorusu olan arkadaşlara bilgi olsun diye bu videoyu hazırladım. Ayrıca bu videoyu tavsiye için değil, sadece bilgi amaçlı sunuyorum. Elbette tercih sizin olacaktır. Ama şunu da unutmayın. Sonbahar dikimlerini tercih edin lütfen. Çünkü toprağınız yazın sıcaklarına kadar yedi aylık dönemde nemli kalacak. Kökler çalışmaya başlayacak ve toprakla bütünleşecek. Sulama ihtiyacı olmayacak. Lakin ilkbahar dikimlerinde kuraklık dönemine kısa bir süre kaldığı için sulamanız gerekebilir. Aksi takdirde yüzde otuz yüzde elli arasında fire verirsiniz. Lavanta susuz bir tarım. Bir kez sulamak için bu kadar maliyete gerek var mı? Önce hangi tür konusunda kafa karışıklığını giderelim. Angustifolia ve Intermedia aileleri soy isimleridir arkadaşlar. Örneğin Angustifolia'yı anne olarak kabul edersek kızlarının isimleri Sevtopolis, Hemus, Yubiana, Drujba, Raya diye devam edebilir. Finalde lavanta çiçeği ile ne yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. İhtiyaca yönelik lavanta türünü seçmenize yardımcı olacağım. Elbette birçoğunuz yağ için diyecek. Lakin her iki türden de yağ çıkmakta. Sadece yağın kullanım alanları farklı olmaktadır ve kilogram satış fiyatları değişmektedir. Intermedia yağı bir birimden satılırken Angustifolia iki birimden satılmaktadır. Bunun nedeni içeriğindeki etken maddenin kafurdur. Kafur yalnız başına kıymetlidir. Lakin bazı sektörlerde lavanta yağının içerisinde olması arzu edilmemektedir. Intermedia'nın içerisinde yüzde iki buçuk oranında, Angustifolia'nın içerisinde ise yüzde sıfır nokta iki oranında kafur bulunmaktadır. Yani esef miktarda. Bu yüzdendir ki fitoterapi, tıp ve kozmetik sektörü Angustifolia yağına iki kat fiyat ödemektedir. Ama buna karşın intermedia'da dönüm başına yağ verimi iki kat fazladır. Çünkü çiçek verimi Angustifolia'ya göre iki kat fazladır. Dolayısıyla dönüm başına yağdan elde elde edeceğiniz gelir aynı olacaktır.
Fakat intermedya türünde çiçeğiniz iki kat fazla demiştik ya. Bu da sizin hasattan itibaren iki katı işçi maliyeti, iki katı distilasyon ücreti, iki katı lojistik ve depolama demek oluyor. Benim intermedyayı tercih etmememin birinci nedeni buydu. İkinci nedenim ise intermedya yağının sanayide kullanıldığı için laboratuvar ortamında muadili üretilebilir kaygısı ile fiyatının düşebileceğini düşünüyorum. Üçüncü nedenim ise Türkiye Angustifolia türünün yağını hala ithal etmekte. Ben de ikame edebilirim düşüncesiyle Angustifolia türünü tercih ettim. Ne demiştik? Amaca dönük fide tercih edeceğiz. Arıcılık yapan veya yapmak isteyen arkadaşlarımızın her iki türü de tercih etmeli. Çünkü Angustifolia Haziran'da çiçeklenir, Temmuz'un başında hasat edilir, Intermedia da Temmuz'da çiçeklenir ve Ağustos başında hasat edilir. Sonuç olarak lavanta balı için sezonu uzatmış olursunuz. Görsel şölen için lavantayı tercih edenler ise intermedia dikmeli. Çünkü intermedia angustifolia türüne göre daha görkemli ve daha fazla çiçek verir. Peyzaj, turistik ve dış mekan fotoğraf video çekimleri için intermedia daha uygun olacaktır. Umarım tercih konusunda ikilemde kalan arkadaşlarıma yardımcı olmuşumdur. Şimdilik hoşça kalın.